Yani yapacak bir şey yok. Her bir çalışması Aynen. Abi bu saatten sonra riske gerek yok.
Çünkü hepimizin ailesi haber alamıyordu. Şimdi bir yerde çıkarsa
Kaç kişi var orada?
üç kişi.
İsmim Recep Yetiş. Görev için buraya gelmişim. Yukarıdaydık. Arkadaş kadınlara dedi oraya gitmeyin, buzul var. Düşersiniz. Dinlemediler. Dört kişiydiler. Buz kırıldı. Dört aşağı indi. Birinin ayağı kırılmış aşağıda gördüğüm kadarıyla. Bir kişi kendi imkanlarıyla çıktı. O kadar ip götürdük. Yani biz kendimiz çıkarıyoruz. İki kadın, iki erkek. Bir erkek kendi şeyiyle çıktı. O sağlam çıktı. Üç kişi aşağıdaydı. Yani görüyorduk, sesleniyorduk. Biri diyordu ayağım kırılmış. Üç kişi şu an içeride. İp götürdük. Buradan koşarak gittik. Köylülerle beraber. Yani AFAD ekibi geldi. Şu an gittiler. Varmak üzereler. Biz köylüler olarak yardım ettik onlara. Yani biz kendimiz ip götürdük, çıkaramadık. Buzul iki yerden kırılmış. Yani biz de tam bu noktaya gidemiyoruz. Tekrar kırılacak diye. Biz de bekledik, çıkamadılar. Biz de aşağı indik. AFAD geldiğinde biz de aşağı indik.
İsmim Tahir e, Sever, e, servisçiyim. Arkadaşları sabah e, şelaleye getirdik. E, buraya geldi arkadaşlar, sabah şelaleye çıktılar. Şelalenin dibinde e, şif- e, geldiler. Ondan sonra kar kütlesinin e, ayaklarının dibinde kırılması sonucu arkadaşlar aşağı düştüler. Şelalenin dibinde bayağı da derindir. E, içini dibini görünmeyecek derindedir. E, ondan sonra aşağı indik. E, burası e, telefonda çekmiyor. Aşağı indik köye, yüz on ikiye, AFAD ekiplerine bir de il jandarma haber verdik. Arkadaşlar hepsi geldiler sağ olsun. E, baktılar aşağıda, AFAD ekibi aşağı indi. Şelaleye indiler, e, şey yapmadılar. Bir şey göremediler. Dört kişi düşmüştü, iki kişi kurtarıldı. İki kişi de aşağıda kalmış. Dibi hem soğuktur, e, hem karanlıktır. Hem de bu su, rüzgar şelale suyuna vuruyor. İnsan aşağı inen.